Şunu artık rahatlıkla söyleyebiliriz ki israil kaybediyor. İsrail siyaseten kaybediyor. İsrail askeri olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin tam desteğini aldığı şekliyle hala Gazze'yi yok etme politikasını, Filistinlileri Gazze'den yok etme politikasına devam ediyor. Suriye'de operasyonlar yapıyor, gidiyor Katar'ı vuruyor, Lübnan'da operasyonlar yapıyor ama siyaseten kaybediyor. Siyaseten kaybediyor. Birleşmiş Milletler'de bu e, görülüyor. İsrail hiç olmadığı kadar yalnız, hiç olmadığı kadar yalnız. İşte Benjamin Netanyahu konuşma yaparken genel kurul salonu boşalıyor. Ondan sonra en son e, İngiltere, Fransa, Belçika e, gibi, e, Kanada e, gibi, Avustralya gibi ülkeler e, Filistin devletini tanıdılar. Şimdi diyeceksiniz ki ya Filistin devleti tanınsa olur, ellerinde toprak kalmayacak e, adamların bu gidişle, ama e, öyle değil. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'tan da bir öneri var. Diyor ki Hamas silahları bize teslim etsin. Nasıl olsa Filistin yönetimi olacak. Böylelikle bu savaş bitsin diye. Cumhurbaşkanı Erdoğan New York'ta Birleşmiş Milletler Genel Kurulu çerçevesinde önemli temaslar yapıyor. Bir konuşmasında da, bir röportajında da Fox T V ile e, sordular soykırım mı e, olduğunu düşünüyorsunuz? Dedi ki dört dörtlük bir soykırımdır, başka türlü bir izahı da yoktur. Bunun tek sorumlusu da Netanyahu'dur dedi. Şimdi e, işte Trump Müslüman ülke liderleriyle, bu arada Erdoğan'la da görüşüyor. Kendi deyişleriyle Müslüman çoğunluğa sahip ülkelerle. Belki doğrusu da odur zaten. Ee, sonra işte yirmi beşinde Beyaz Saray'da Trump-Erdoğan görüşmesi var. Orada artık hani Gazze'de mi olur ağırlık, nasıl olsa konuşuldu diye, ee, yoksa ticarette mi olur? Amerika Boeing yolcu uçakları satmak istiyor. Türkiye'de F otuz beş ve F on altı uçakları, savaş uçakları satın almak istiyor. Suriye var. Suriye'de P K K, S D G meselesi var ki bu Türkiye'de terörsüz Türkiye sürecini de etkiliyor. Ee, bütün bunlar çok yoğun bir gündem demek Türkiye için. Ama şunu baştakini tekrarlayayım. İsrail yaptığı bu zulmün karşılığında dünyada, bütün dünyada birkaç istisna dışında hiç olmadığı kadar yalnızlaşıyor, dışlanıyor.